Efendim, Türkiye'nin İnci ablası dertleşmek için burada. Bazen ne kadar ihtiyacımız var değil mi? Böyle derdimizi anlayacak, gönlümüze yoldaş olacak, bize doğru yolu gösterecek birine ihtiyacımız var.
Allah seni nazarlardan saklasın.
İşte o biri de stüdyomuzda.
Deminden beri söylüyorum. Prensesler gibisin maşallah.
Canım benim.
Her zaman öylesin ama beyaz sana çok yakışıyor.
Gönlümüz güzel olsun, mutlu olalım.
Hep beraber.
Sen de çok şıksın bugün.
Hep beraber mutlu olalım.
Hadi bugün kendinize bir bakım yapın. Saçınızı mı taramıyorsunuz uzun zamandan beri? Geçin aynanın karşısına saçınızı tarayın. Bir makyaj yapın kendinize, makyaj yapıyorsanız eğer. Ya da aksesuarınızı değiştirin, küpenizi başka bir aksesuar takın. Böyle ruhunuza neşe katın, renk katın.
Kadın demek kendini süslemek demek. Değil mi?
Hayatın tekrarı yok değil mi? Ömür gibi, aşk gibi. Bu hayat bugün yaşanıyor. Dün geçti, yarın yok. Bugünse biliyorum ki çok dert var.
Bakalım.
Dertleşecek çok şey var.
Bakalım neler var.
Dün programımızda sevgili Aret vardı. Sevgili Aret ve sen gerçekten çarşamba ve perşembe günü bütün seyircilerimize destek oluyorsunuz. Yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Sana da çok teşekkür ediyorum İnci.
Estağfurullah.
Bugün de sevgili seyircilerimiz dün aldığımız
Bu yol yalnız çıktığın kişiyle önemli. Bu yol çıktığın kişiyle önemli. Bu yolda beraberiz.
çok önemli.
Bu çok önemli.
Canım çok teşekkür ederim. Şimdi bu yolda madem berabersek yine seyircilerimizin o gönül yaralarına merhem olmak için bir onların sesini duyalım.
Hadi bakalım.
0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Türkiye'nin gerçek yaşam hikayelerini, gerçeklerini dinlemeye hazırsanız, gerçek yaşam hikayelerini dinlerken nerede yanlış yaptıklarını, peki nasıl doğru yapacaklarını öğrenmek istiyorsanız lütfen bizi arayın. Bizi şu anda kim nereden izliyorsa arkadaşlarımız telefon başında sorularınızı bekliyoruz. Şimdi bakın, bir seyircim mesaj atmış bana, diyor ki Nur ablacığım seni her sabah büyük bir keyifle izliyorum. Samimiyetine de çok inanıyorum. Benim kocamın diyor gözü hep dışarıda ve ne yaparsam yapayım onu ben eve bağlayamadım. Acaba İnci abla bana bu konuda yardımcı olur mu? Ben kocamı nasıl eve bağlarım?
Eve bağlamak derken yani eşlerimizi lütfen eve bağlanacak bir varlık olarak görmeyelim ama evlilik demek zaten aile demek, kadının da erkeğin de sorumlulukları anlamına geliyor. Bunların en başında da sadakat var, güven var. Sadakat ve güvenin olmadığı yerde bir masanın ayakları sallanıyor, yani o masa sağlam durmuyor. O yüzden eve bağlamak yerine acaba benim eşim evliliğin gereği olan sorumluluğu neden yerine getiremiyorun üstünde odaklanalım. Ve burada acaba evlilik kurumunda ihtiyaçlarını mı karşılayamıyor, yoksa kendinde mi bir rahatsızlık var, bir ihtiyaçtan mı bunu yapıyor? Önce bunu tespit etmeye bakalım. Yoksa eve bağlamak, eve bağlamaya çalışmak hem sizi çok yıpratır hem sonuç alınamayabilir. Eve bağlamak kavramından biz buna mecbur değiliz, eve bağlamaya mecbur değiliz. Evleniyorsak kadın da erkek de evine bağlı olmak mecburiyetinde. Olmuyorsa neden buna ihtiyaç hissediyor onu bulalım.
Alt komşum diyor ki ben hiç dedikodu yapmıyorum. Dedikodu yapmadığını söylüyor. Bunu diyor günlerde de dile getiriyor. Toplandığımız zaman diyor ki ben asla, yukarıda Allah var, asla dedikodu yapmam. Allah aşkına Nur abla soruyorum diyor. Dedikodu yapmayan kadın olabilir mi? E kadın diyorsa ki dedikodu yapmıyorum diyor, yapmıyordur. Yani niye bunu sorguluyorsunuz?
Kendisi var, kendisi var. En başta dedikodu yapmıyormuş ya. Dedikodu yapmayan kadın var mı?
Hayır hayır, komşum diyor.
Ha ha, komşusu ona diyor.
Komşusu diyormuş ki ben asla dedikodu yapmam. O da sorgu.
Yani
<laughs> Hayır, ben anlamadığım bir şey var. Bunu niye sorgularsınız ki?
şimdi 10 yıl öncesine kadar ben de ufak tefek yapıyordum dedikodu. Fakat manevi dünyanın çok gelişmeye başladığı zaman buna ihtiyacın da kalmıyor Nur. Burada biraz maneviyatı da sorgulamak lazım. Evet, hepimiz inançlıyız ama o manevi denize girmek bambaşka. Orada yüzmek bambaşka.
Ama onun için çok böyle yani mertebe olarak çok yükseliyor olman lazım.
Çünkü iradenle savaşıyorsun.
Hayat öyle bir hayat ki hepimiz dedikodu yapıyoruz be İnci.
İradeyle savaşıyorsun işte orada. İrade, nefis devreye giriyor. İşte o nefsi yenebilmek çok büyük bir başarı. O nefsi yendiğin zaman zaten gıybetten de uzak duruyorsun. Dedikodu değil onun adı aslında, biliyor musun? Gıybet veya iftira. Biz ona dedikodu demişiz.
Neyse bunu geçelim ya. Kadın yapmadığını söylüyorsa yapmıyordur yani.
Yapmıyoruz, yapmıyoruz.
Neyi sorgulayacağız yani?
O kadar.
6 ay önce evlenmiş. Bizi Şanlıurfa'dan izliyormuş. Şanlıurfa'ya da selam olsun bu arada. 6 ay önce evlendim. Kocamı severek de evlendim diyor. Özellikle ilk 2 ay çok seviyordum. Ama şimdi hamileyim. Hamile olduğum günden itibaren kocama karşı içimde böyle bir soğukluk var diyor. Nasıl ısınabilirim?
Ha, o şundan. Bunu yaşayan çok hamile hanım var. Bak bunun üstünde duralım. Hamileliğiyle birlikte eşine karşı duygularının değiştiğini söyleyen çok kadın var. Çünkü o hayalinde başka bir hamilelik canlandırmış. İşte hamile olacak, kocası ona çok ilgi gösterecek, belki tepkileri çok üstün olacak veya aşerecek, aşerdiği zaman kocası koşturacak, bulacak, gelecek vesaire. İlgi bekliyor. Hamilelik sırasında ilgi bekliyor. Hayalindeki ilgiyi bulamadığı zaman bir hayal kırıklığına uğruyor ve o hayal kırıklığıyla da birlikte kocasından peyderpey uzaklaşmaya başlıyor. Çünkü hamilelik çok hassas bir dönem. O dönemde eşinden beklediği ilgiyi bulamayan kadın kendinin uzaklaştığını düşünüyor. Lütfen bundan kurtulmaya çalışalım. Gerekirse bir uzman desteği alalım. Belki de eşimiz sizin hayalinizi bilmiyor ya da onun öyle bir hayali yok. O yüzden eşimizi bu konudan hemen sorumlu tutmayalım. Biz kendimizi biraz düzeltmeye gayret edelim. Hayal kırıklığıyla alakalı bir problem bu.
Evet.
Ne demiş? Kaynanama emanet ettiğim 65 çeyrek altınımla kayınbabam kendisine araba almış.
Ha. Emanetse emanete hıyanet oluyor bu.
Düğün günü diyor, evime kadar geldiler düğün gecesi. Kayınvalidem dedi ki siz şimdi onları harcarsınız, bana verin, bende kalsın. Hiçbir şekilde aynı şekilde sana teslim edeceğim demiş. Ama günün sonunda kayınbabası o 65 altınla araba almış.
Bir, emanete hıyanet var bu işte. İki, takılar kadınındır, kadınındır, kadınındır. Veya anlaşıyorsanız karı kocanındır. Ana babaya ne oluyor? Ana babayı ne ilgilendiriyor? Bunlar yatak odasına girmeyi beceriyorsa altınlarına da sahip çıkmayı bilirler bir güzel. Yani siz sahip <laughs> yani siz sahip çıkamıyorsunuz, bana verin. Bu bir kere yanlış. Ben buradan özellikle büyüklere sesleniyorum. Lütfen düğündeki takılara güvenerek düğün yapmayın. Düğündeki takılara güvenerek araba almayın, iş kurmayın. Bunları çok yapan büyükler var. Düğünü lütfen bir ticaret aracına dönüştürmeyin. O gençlerin altınına diktiğiniz gözünüzü yere devirin.
Ya Allah, millet uzaya çıkıyor, biz neler konuşuyoruz ya. Altınımı aldı. Ya niye alırsın kızın altınını?
Tabii. Yani size ne?
Ya da tabii şimdi kızcağız da haklı.
Size ne?
O da vermese, hayır vermese bu kez kayınvalidesi böyle fitne fücurluk yapacak.
Ve bak düğün gecesi geliyorlar kapıya.
Kocasıyla arasını açacak. E verse başka bir türlü alıyor götürüyor onu kullanıyor.
Kullanıyor. Emanete hıyanet bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu evlilikte arası da açılır biliyor musun?
Tabii açılır.
Kız çünkü her seferinde söyleyecek. Senin annen baban benim 65 altınımı aldı.
Tabii, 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 tabii.
Gitti karısının altına araba çekti. Bir de onların arabası yoksa
Bir süre sonra da kocası annesiyle ailesinin yanlışını bile bile, ailesinin yanlışıyla karısının söylemleri arasında kalıp taraf tutmak mecburiyetinde kalacak.
buyurun işte.
Taraf tuttuğu zaman da erkeklerin geneli ailesini tutar. Ailesini tuttuğu için de karı kocanın arası açılacak. 65 tane çeyrek altında aldığın arabaya karşılık bir yuva da alacak. Hadi bakalım.
Bak hayatta neler var ya. Şimdi ikinci evliliğinizi yapıyorsunuz. İkinci evliliğinizi yapınca zannediyorsunuz ki işte <laughs> daha hani bir de yaşlar ilerideyse diyorsun ki daha aklı başındadır, daha mantıklıdır. Seyircimiz ne yaşıyor? İkinci evliliğini yapmış, çok mutlu bir şekilde evlendik diyor ve severek de evlendik. Ama diyor kocam her seferinde nereye gitsek, nerede yemek yesek, nereye tatile gitsek sürekli bana eski karısını anlatıyor.
Of, hiç çekilmez. Hiç çekilmez. Yani en büyük dertlerden biridir. Evlilikten çıkmışsın, o evlilikten çıktığın kişiyi kadın veya erkek yeni hayatına, yeni ilişkine taşımak o ilişkinin güzelliğini bozuyor zaten.
Ne tavsiye ediyorsun?
O kişi ilk evliliğinin etkisinden kurtulamadan maalesef Geçtiği için o eşinin bir destek alması gerekiyor. Yani
Kocasını mı götürsün?
tabii kocasını götürecek. Kocası da hayatım sen daha ilk evlilikten kağıt üstünde çıkmışsın ama kafaca çıkamamışsın.
Ne deyip de götürecek peki?
Ben senin ilk evliliğini, ilk eşini, benden önceki kadınları dinlemek mecburiyetinde değilim. Beni ilgilendirmiyor. Ben de sana senden önceki hayatımdaki şeyi mi anlatayım? Biz bugün ve bundan sonrasındaki birlikteliğimizden sorumluyuz. Geçmişte senin ait olduklarında benim ait olduklarım ikimizi de ilgilendirmiyor. Hiç bahsetmeyeceksin. Ya diline hakim ol ya da sana bir destek alalım. İlgilendirmez ve gerçekten de ilişkiyi bozar o.
Normal mi diyor? Tabii ki normal değil yani böyle bir şey değil mi?
Hiç normal değil. Hiç normal değil.
Aa, buyurun başka bir ilişki problemi sorunu daha. Kocam bana aşık olarak evlendi. Evlendikten 3 ay sonra da aşkı bitti.
Ne çabuk.
Aşkının nasıl bittiğini de kadıncağız uzun uzun anlatmış. Baya böyle eve her geldiğinde ona çiçekler getirirmiş, ona güzel sözler söylermiş. İş yerine gittiği zaman bir iki defa ararmış. Ama şimdi evden bir çıkıyor diyor, ara ki adamı bulasın. Ben de kocamın o ilk evlendiğimiz aylardaki gibi o aşkını geri istiyorum. Nasıl alevlenir diyor.
O aşk değildi, pazarlama dönemiydi.
Böyle.
<laughs> Bir kere onu anlatayım ben.
Ne dönemi?
Pazarlama dönemiydi. O aşk değildi bir kere. Ben hep genç kızlarıma şunu söylüyorum. Bak kızım diyorum. Restorana gittiniz. Senin sandalyeni çekti. Bunu ömür boyu yapabilecek mi? Bunlara kanma. Efendim senin ceketini tuttu. Ömür boyu her kapıdan çıkışta senin ceketini tutacak mı? Yapmayacak. Bunlara kanma. Her gün çiçek gönderecek mi? Bunlara kanma. Bunlar hep geçici olarak seni etkilemek amaçlı, kendini biraz daha farklı göstermek amaçlı bir sosyal görgü kuralı olarak aşk için yapıyor bunu. Pazarlıyor yani sana kendini. O yüzden o pazarlama faaliyetlerine, her gün günaydın canım mesajlarına, uyudun mu hayatım mesajlarına inanmayın diyorum. Bunlar geçici. Bunları at, geri kalan seni mutlu edecekse evlen. Bak geri kalan.
Niye öyle diyorsun ya? Bak benim arkadaşımın kocası var mesela.
Hı.
İlk gün nasılsa adam yine de öyle.
Ama ilk her gün çiçek mi gönderiyor?
Bak ilk gün ben tanıdım mesela onu. Canım ya bir dakika.
Bu her gün çiçek göndermiş.
Tamam da kadıncağız onu söylemiyor ki.
Abartılı bu.
En azından iş yerine gittiği zaman beni arayıp arasın diyor. Beni gün içerisinde bir kere arasın. Bu var ya bence bir kadının en doğal hakkı.
Bak,
Biz her zaman erkekten onu beklemiyoruz ki yani ilk günkü şeyi.
kadınlar olarak biz aranmayı istiyoruz. Aranmayı istiyoruz.
Ama bir zahmet de evden çıkınca bir arasın yani İnci.
Mesaj istiyoruz. Bak öyle olmuyor işte. Şimdi o zaman o adamın sorumlulukları yok. Sorumlulukları aldıktan sonra nasıl olsa sen de evdeki kadınsın diye, bak yanlış olmasına rağmen erkeğin kafasını anlatıyorum sana ben. Erkeğin hangi düşünceyle yapmadığını. O zamanlar evli değildi, sorumluluğu yoktu. Annesi onun yıkıyordu her şeyini, ediyordu. Her şey hazır olarak kızın karşısına konduruluyordu o çocuk.
O ne yapıyordu o zaman? Sabahları onu arıyordu, ediyordu. Şimdi para derdi var, fatura derdi var, kira derdi var. İş yerinde azar işitiyor, o var, bu var vesaire. Evdeki kadının da sorumluluğu varsa üstünde bir şeylerde rutine bindiyse eğer o rutin sebebiyle adam aramıyor. Akşama nasıl olsa göreceğim karımı diyor. Ömür boyu beraberiz diyor. Yanlış mı? Yanlış ama erkeğin kafası bu şekilde bakıyor. Şimdi benim kocam da değişmedi ama benim kocam ömür boyu yapamayacaklarını yapmadı. Yani bana her gün çiçek göndermedi. Her gün beni 50 kere aramadı. Bunları bir kenara attığımızda kalanlara zaten devam ediyor erkekler. O yüzden kızlarımız aman ha şu abartılı gösterişli işleri bir kenara atsınlar. Kalanlar onu mutlu edecekse onunla mutlu olmaya baksınlar. Anlatabildim mi Nurcuğum?
Anlatabildin.
<laughs>
<laughs> Ama <laughs> ben sevmedim galiba.
Gönlümüz razı mı değil? Ha, sen sevmedin.
<laughs> Ne olur yani, tabii ki ilk günkü gibi istemiyoruz biz ama ama sadece erkekler için konuşmuyoruz tabii ki, kadınlar için de konuşuyoruz.
Hı.
Yani biz erkeklerden sürekli ilk günkü ilgiyi gösteriyoruz da sen acaba erkeğe sürekli gibi ilk günkü gibi bakımı yapıyor musun? Hani biz buluşmaya gittiğimizde kaşımıza ayrı bakıyoruz, gözümüze ayrı bakıyoruz, kıyafetimize ayrı bakıyoruz.
Mümkün değil. İki liran bir çekirdeğiz. Tabii. Tabii.
Aynaya dönüp dönüp bakıyoruz, kapıdan çıkmadan önce bir daha bakıyorsun bilmem ne. Sonra bir geliyorsun öyle başına böyle bir şey örtmüşsün ya da işte bir taç takmışsın, eşofmanın üzerinde çamaşır suyu damgalı kıyafetler.
Eşofman üstünde. Çamaşır suyu damlamış. Tabii.
Adam kapıyı bir açıyor, mis gibi soğan kokusu geliyor.
Hayır. Veya azarlıyorsun.
Evlenmeden önce öyle miyiz?
Senin anahtarın yok muydu? Niye kapıyı açmıyorsun kendin?
Ha, ya aslında var, erkeklere de yazık biliyor musun?
Tabii.
Yani adamlar da ilk günkü gibi ilgiyi istiyor.
Tabii. Tabii.
Onlar da böyle bir gözü şenlensin istiyor.
Tabii.
İçeri girdiği zaman o hani ilk buluşmaya kafeye giderken ya da alışverişe gideceğiniz zaman hani o nişan sürecinde falan o bakımı onlar da istiyorlar.
Ha. Tabii. Tabii. O mis gibi kokuyu arıyor.
Ya bu karşılıklı aslında.
Balık kokma diyor. Mis gibi kok diyor.
Biz de erkeklerden de istiyoruz ama yani.
Evet.
Ve onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, bak bu dünkü programın damgasıydı. Şimdi bu soracağım soru. Cinsellik bir evlilik için çok önemli.
Evet.
Yani insan nasıl nefes çok önemlidir. Hayatta kalabilmen için nefes, değil mi?
Su içmek
Su içmek ne kadar önemlidir? Uzmanlardan öğrendiğimiz bir şey var ki cinsellik de evlilik için bu kadar önemli.
çok önemli.
Yani cinselliğin yoksa evliliğin bitmiştir diyebilir miyiz?
Ev arkadaşı oluyorsun.
Hı.
Bitmez ama ev arkadaşı oluyorsun.
Şimdi kıymetli izleyicimizin karısı 2 aydır korona nedeniyle Nur Hanım diyor, özür dileyerek söylüyorum ama korona nedeniyle bunu diyor bahane de ediyor olabilir. Benimle uyumuyor. Ben bahane ettiğini düşünüyorum diyor. Ne olacak yani diyor, benden korona mı geçecek ona? Onu hiçbir türlü aynı yatağa gelmek için ikna edemedim.
Bu vakalardan şu anda çok var bizde.
Aynı evin içinde ayrı odada yaşıyorlar. Hatta ayrı banyolu ev arayanlar. Ayrı banyolu ev arayanlar. Yani banyolarını bile ayırmaya çalışanlar. Efendim aynı masada yemek yemeyenler, aynı odada oturmayanlar, sadece ev arkadaşına döndüren, bu artık bir rahatsızlık haline dönüştü. Hayır, rahatsızlık olabilir büyük ihtimalle. Evet, bunu kullanıyor da olabilir ama biz kötü niyetli bakmayalım. Hemen kötü niyetli bakmayalım. Bu koronanın yan tesiri olarak bundan sonra önümüzdeki 7-8 ayı bunun düzeltilmesiyle uğraşacağız zaten.
Düzelte ikna edememiş adam.
Kendisi ikna edemeyecek, destek alacak ama hemen kötü niyetle bakmasın. Yalnız şunu yapabilir beyefendi. Bu ayrı yatmaların daha sonra tamamen kopuşu getirebileceğini eşine anlatsın. Yani getirebilir.
Anlatmış. Bak ne yaptığını söyleyeyim sana. Diyor ki karşıma aldım, konuştum. Ona hediyeler aldım. Hatta bir gece diyor oturdum ağladım. Yani evliliğimiz böyle yürümeyecek diye. Adam her şeyi yapmış yani.
Ben adamın yerinde olsam şu teklifte de yaparım. Bu kadar eğer rahatsızsan ve korkuyorsan bu rahatsızlığın geçene kadar biz ayrı yaşayalım. O ayrı yaşamak bir hafta sonra hanımın rahatsızlığını düzeltiyor. Biz onu tespit ettik.
Ha, bu da ayrı bir şey değil mi?
Ha, evet.
Peki. Bir başka sorun. Gelsin ekrana. Hadi birlikte okuyalım bunu. Kocası tam 20 yıldır tek bir hediye bile almamış. Nur Hanım diyor, inanır mısın? Düğünde bile bana hediye almadı. Düğünde bile takı takmadı diyor. Acaba soruyorum. Her erkek benim kocam gibi mi? Yoksa benim kocam acayip bir adam mı?
Hediyeleşmek, dokunmak, sarılmak, konuşmak, bunların her biri ayrı ayrı iletişim dilidir. Hediyeleşmek de iletişim dilidir. Sadece konuşmak değil yani. Hediyeleşmek iletişim dili sizin iletişim diliniz hanımefendinin ve birçoğumuzun olması gereken bir iletişim dillerinden biridir. Beyefendinin maalesef bu iletişim dili yok. Kendisine sizin bu durumdan rahatsız olduğunuzu söylemenize rağmen eğer düzelmiyorsa iki yol var önünüzde. Ya bu dili kullanmayıp kullanmayan kişiyle onun hoşlandığı iletişim dilinde siz kullanmayacaksınız. Sarılmaksa sarılmayacaksınız. Diyeceksiniz ki sen de benim iletişim dilimi hisset, anla, empati yapalım. Kullanmıyorsun, ben de sana sarılmıyorum. Yani bir karşılığı olmalı. İletişimsizliğin karşılığı da onun kurduğu iletişim dilini kesmenizdir. Kesintiye uğratacak.
Sıradaki soru çok enteresan. 3 taşlı yüzük almış sevgilisi. Nişanlanacağız diyor. 3 taşlı yüzük aldı. Ama 3 taşından ikisi sahte çıktı.
E canım nasıl anladın sahte çıktığını?
Gidip sordurmuş mu kaç para bu diye? Yapıyorlar maalesef bunu.
Ha, öyle gittiğinde tabii.
Takıldıktan sonra hemen kuyumcuya koşan aileler var. Kaç paralık şey aldılar bize? Kaç para yaptılar bize? Ne kadar yanlış, ne kadar çirkin.
Ama adam da iki tane sahte verdiyse onunki de çirkin yani.
Adam acaba bunu bilerek mi yaptı, o da önemli. Yoksa kuyumcu kanalıyla.
Ha, adamcağız da mı dolandırıldı acaba?
Ha, acaba adam da mı dolandırıldı? Bu da önemli.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Şimdi hepimiz taş gerçek mi değil mi anlamayabiliriz.
Hepimizi kim anlayabilir ki?
Değil mi? Kuyumcuya gidiyorsun sonuçta.
Sağ ol Aygül'cüm, çok teşekkür ederim.
Sonuçta kuyumcuya gittiğin için yani oradaki taşlardan biri gerçek, diğer iki tanesi sahteyse belki de kuyumcu o gerçek olan taşı ön planda çıkararak beyefendiyi dolandırdı. Bunu da bilemiyoruz. Hemen kötü niyetli bakmamak lazım. Ama benim burada beni rahatsız eden şu, sen bunun sahte olduğunu nasıl tespit ettin? Nereden aklına geldi kuyumcuya gitmek?
Peki diyelim ki bana sevgilim bir yüzük taktı. Ben hemen koştur koştur kuyumcuya gittim. Bu ne kadar diye sordum.
Niye biz bize alınanın ücretiyle sevgiyi ölçüyoruz? Bana pahalı bir şey aldıysa beni çok seviyor.
Merak ettim nasıl acaba? Merak ettim yani acaba
Niye merak ederiz? Sevgimizi parayla mı ölçüyoruz?
bana ne kadar değer verdiğini anlayacağım orada
Parayla mı? Şimdi 10 bin liralık aldıysa çok seviyor, 1000 liralık aldıysa az mı seviyor bu kişi?
gibi.
Onunla mı ölçüyoruz? O zaman benim de bir bedelim var. Ben kaç parayım? Bak ne kadar çirkin yere geliyor.
Aa yok canım.
Şimdi temelinde bakarsan o iş çok çirkin yere gidiyor aslında. Ben eğer sevgiyi parayla ölçüyorsam benim de bir fiyatım var demektir.
Ondan bakmıyoruz. Yani acaba hani şey bana değer veriyor hani böyle el cimri mi değil mi falan filan.
Alıyorsa zaten cimri değil kız. Alıyorsa.
Bonkör.
Almasa ne olur be ahlakı varsa? Almasa ne olur? Gönlü zenginse, ahlakı varsa. Bana almış ne olacak, almamış ne olacak? Beni sevsin, benim gönlümü hoş etsin. Bana güzel sözler söylesin. En güzel hediye o değil mi yavrum ya? Beraber mutlu geçireceğiniz zamanlar değil mi? Boş işler o işler.